Evet arkadaşlar. Beyaz evlilik dosyamızda bugüne kadar ulaştığımız tık sayılarının en yükseğine ulaştık. Özellikle de Tuğçe'nin imzasıyla çıkan yazıyla.
Tebrikler sultanım, yakışır.
Hadi.
Ee, doğru, yazı çok tıklandı arkadaşlar ama e, yazı benim değil. Maalesef bir hata olmuş. Bora'nın da dediği gibi benim adımla çıktı. Yani aslında e, yazı Ada'nın. Dolayısıyla tebriği ben değil, Ada hak ediyor.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şey yapmayın. <laughs>
Evet arkadaşlar. İlişki temasına sadık kalmalıyız diye düşünüyorum. Ama bunun yanında farklı bir cephe daha açmalıyız. Evet. Fikri olan?
Aa, aa Bora Bey. Bora Beyciğim, yolda gelirken elime bunu tutuşturdular.
Nedir o?
Bora Bey'e verir misin? Ee, Eros'un oku. Yaklaşık iki yıl önce ben de böyle bir yerde tarot bakmıştım.
Ne yapıyorlar yani tam olarak?
Şimdi ne yapıyorlar? Şöyle anlatayım. İşte ilişkinize sahip çıkın, birbirinize dokunun, birbirinizi dinleyin. Bunun gibi şeyler anlatıyorlardı ama iki yıl önce on bin liraya bakıyorlardı çift başı.
Tabii ya. Tabii ya.
Ne?
Görüyor musunuz? Vildan bu.
Aa.
Saçını uzatmış, saçının rengini değiştirmiş ama Vildan.
Aa.
Vildan kim ki?
Her türlü dolandırıcılık Vildan'dan sorulur. Birkaç yıldır ortada yoktu. Şimdi de umut tacirliğini paravan olarak kullanıyor herhalde.
Aa.
İlişki terapisti falan değil yani.
Dolandırıcı diyorum Tuğçe.
Beyin almıyor ki.
Şimdi de insanları en yumuşak noktalarından vuruyor. Yani aşktan. Ama hakkını vermek lazım. Akıllı kadın. Aşk bir illüzyon. O da bu illüzyonla insanları uyutuyor muhtemelen.
Aşk bir illüzyon mu?
Hmm, vallahi gözlerim yaşardı. Siz konuşmadan anlaşmaya başlamışsınız.
Sen de çok konuşur olmuşsun Evren.
Evet efendim.
Ada, broşürü ver.
Verir misin?
Tabii.
Ada, hemen burayı arıyorsun. İki kişilik yer ayırtıyorsun, tamam mı?
İki kişilik tamam.
Tuğçe, ajandan müsait mi?
Evet.
Güzel. Şu Eros'un okuna bir gidelim bakalım. Bakalım bakalım Vildan Hanım ne yapıyormuş, neler yapıyormuş.
Gidelim tabii bence de. Ee, bence buradan çok güzel bir haber çıkacak. Kokusunu alıyorum.
<laughs> ee, Bora Bey, Tuğçe Hanım'la mı gidiyorsunuz Eros'un okula? Yani bence tek başınıza gitmelisiniz. Öyle daha uygun olur diye düşünüyorum ben açıkçası yani. Bana fikrimi sorarsanız tek gidin.
Boynuma da bizde böyle nokta net yazdırayım istersen Ada. Ha? Olur mu?
O çok abartılı olur, dikkat çekici olur.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden Tuğçe ile oraya çift olarak gideceğiz. Bakalım bakalım. Eros'un okuna.
Vay be, yani kuzen diyorsun ki bu masajlar, terapiler falan filan hepsi sahtekarlık ha?
Hem de ne sahtekarlık kuzen. Ve ben görmek için sabırsızlanıyorum.
Tuğçe'yle gidiyor musunuz?
Hmm, Tuğçe'yle gideceğim.
Hani şu yazısı asistanına eğilen baş editörünle. İlginç.
Neymiş ilginç olan?
Ne bileyim ya, bana ilginç geldi. Böyle sanki adadan bir uzaklaşma falan filan böyleyken.
Ali! Yok öyle bir şey dedim kardeşim, tamam mı? Sinirlendirme beni.
İyi tamam, yoksa bir şey demiyorum, ben yanlış anlamışım.
Hem, hem ben neden adadan uzak durmaya çalışacakmışım ki? Neden? Söyle.
Neden?
Neden?
Çünkü Rüzgar'ı kıskandığın için. Dün evde görmüşsün ya Rüzgar'ı, o yüzden.
Ali bak, Ada Rüzgar'ın dertleşmek için geldiğini söyledi. Tamam mı? Hem Ada bana yalan söylüyor olsa bile...
Evet.
Ada bana yalan söylüyor olsa bile Ada benim için Pırıl'dan ya da herhangi bir çalışandan farksız biri. Tamam mı? Farksız bir insan.
Kanıtla. Yani e, bu adanın Pırıl'dan farksız olduğunu kanıtla ve kampa onunla git. Ha, götürmemen için başka bir sebep varsa orası.
Yok dedim. Ali bak bağırttırma, yok.
Vallahi kuzen bence var. Ve o yüzden adayı kampa götürmüyorsun. Her iddiasına da girerim.
Bora Bey,
Neredeydin sen?
kahve öğütüyordum.
Kahve ötüyordun.
Hı?
Anladım. Ada göçmen bürosundan bir bey geldi. Tuğçe'nin yani senin yazını çok beğenmiş kendisi. Bir şeyler içelim, biraz sohbet edelim dedim, üstüne konuşalım dedim ama vakti yokmuş ne yazık ki.
Hı?
Bir daha gelirse muhakkak seninle tanıştıracağım.
Çok sevinirim Bora Bey. Ee, neyse biz buradayız da bir dahaki sefer inşallah. Ben rezervasyon yaptırdım Tuğçe Hanım'la sizin adınıza. Eros'un okuna. Akşam giriş yapabilirsiniz.
Tuğçe'yle gitmiyorum Ada.
Kimle gidiyorsunuz?
Seninle gidiyorum.
Benimle mi?
Evet, seninle. Bir sakıncası mı var?
Yok, yok bir sakıncası yok. Ee, Tuğçe Hanım ne olacak?
Tuğçe Hanım. Tuğçe, Tuğçe'yi tanıyorsam o da gelecek. Rüzgar'la.
Rüzgar'la.
Rüzgar'la. Belki Vildan bir işe yarar da Tuğçe ile Rüzgar'ın arası düzelir. Hem sen de sarhoş Rüzgar'ı toparlamak zorunda kalmazsın da.
Hı. <laughs> Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Evet, öyle. Ama siz bu kadın sahtekar dediniz. Nasıl düzeltecek ki aralarını?
Vildan değil. Birlikte bir şeyler yapmak onların arasını düzeltecek. Hemen hazırlıklarımızı yapalım Ada. Evdekilere de iki günlüğüne bir iş gezisine gidiyoruz deriz. Tamam?
Tamam.
Hadi sen gidip rezervasyonu değiştir.
Tamam, değiştireyim. <laughs> Evet evet, bir yanlışlık olmuş da. Tuğçe Dikmen yerine Ada Tözün olacak. Evet. Evet, tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bir yere mi gidiyorsun Ada?
<laughs> Evet Bora Bey, ben dışarı çıkacaktım.
Ha. Hı.
Alacak bir şeylerim var da. Şey için, kamp için.
Kamp için.
Hı hı.
Anladım. Rica etsem bana da bir kahve alır mısın gelirken?
Tabii tabii.
Ayrıcalıklarımı kullanalım.
Neymiş ki onlar?
Ben ayrıcalıklı bir insanım Ada.
Aa, aa bu varmış.
Hı hı.
Aa, bu, bu da varmış.
Hı hı.
Aa, inanamıyorum Bora Bey. En sevdiğim grubun konser biletlerinde de ayrıcalığınız varmış. Bora Bey, rica etsem bu ayrıcalıklarınızdan ben de yararlanabilir miyim?
Hı.
Azıcık, birazcık.
Kahve Ada. Ben şimdi sana kodu yolluyorum. Tamam?
Tamam.
Kahve. Hadi.
Tamam.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.